Hiç eniştem deyip sonra el ele yakalandığınız oldu mu? Ece Erken'in yıllar önce eniştem dediği Sinan Akçıl'la el ele görüntülenmesi sosyal medyanın gündeminde.
Bir dakika ya.
Ya.
Ben bir dakika ya, enişteme sarılacağım ya. Ay, ne güzel kızı.
Aşk mı, şov mu yoksa kaderin bir oyunu mu? Sinan Akçıl zaten alışkın. Adı her ay başka bir isimle anılıyor. Bu defa Eceler karıştı. Herkes müzikal bir işbirliği yaptı Ece Mumay'la birlikte sanırken gerçek bambaşkaymış. Kalp seçimini erkenden kullanmış. Bir dönem TV ekranlarında sık sık ağırladığı Sinan Akçıl'a canlı yayında sarılırken "Dur bir enişteme sarılayım" diyen Ece Erken o günden bu yana bambaşka bir hikaye yazıyormuş meğer. Ve şimdi o enişte gönlünün tam ortasında. Buradaki enişte vurgusuysa Ece Erken'in Burcu Kıratlı'nın çok samimi arkadaş olmasından kaynaklanıyor. Ne ironik değil mi? Aşk haberleriyle birlikte enişte detayı tüm sosyal medyayı ele geçirince bu ikili daha ilk günden alay konusu olan ünlü aşklar listesinde ilk sıradan girmeyi başardı. Bu aşk sadece beklenmedik değil, aynı zamanda biraz ironik, biraz komik, biraz da trajik.